Tom Barrack da hemen hemen aynı cümlelerle kendisi de tezlerini açıkladı. Şunu söyleyelim, bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri bu yapıya karşı böyle yalandan bile yüzünü burkacak şekilde, dudak bükecek şekilde bile bir açıklama yapmadı. Hatta biz ne kadar o yönde açıklama yaparsak onlar göstergesel başka şekilde sahip çıktıklarını anlatmaya çalışıyorlardı bize. Çünkü her birini yaşadık, gördük ama çarşamba günü Tom Barrack bunları söyledi. Anlamıştık aslında Amerika'nın tavrının bir değişiklik olabileceğini. Şimdi tasdik ediyor. O açıklama silahların bırakılması, yakılması bugünün öncesindeydi. Akşamında da CNN Türkiye açıklamalar yaptığını anlıyoruz. Şimdi diyor ki biz kimseye hiçbir şey dikte etmiyoruz. sdg dediğiniz YPG'dir, YPG de PKK'dır. PKK bugün silah bırakmaya başladı. Sonrasında da işte orada bir Öcalan'ın hapishane şartları ile ilgili bir şeyler söylemiş. Devamında PKK Türkiye çıkmazı gerçekten karmaşık bir konu. YPG PKK'dan türemiş ve bizim IŞİD'e karşı birlikte hareket ettiğimiz bir yapıdır. Dünyaya yutturdukları kısmı oydu, hatırlayınız. Hatta bununla ilgili de defalarca Türkiye dedi ki bırakın siz bunlara silah vermeyin, önümüzden de çekilin. Biz zaten orada DAEŞ'i, IŞİD'i de bitiririz. Hatta şunu hatırlatalım, bizim yaptığımız ilk harekat Suriye'de zaten PKK'ya karşı değil, IŞİD'e karşıydı. Unutmuş olan olabilir, onu da aktaralım. Dolayısıyla Amerikalılar arasında şöyle bir duygu var. Onlarla ortaktık, biz onlara borçluyuz, onlara bir devlet içinde bağımsız devlet kurma hakkı borçlu değiliz diyor Tom Barrack. Onlara borçlu olduğum şey şu, makul bir şekilde yeni yönetime geçiş sürecinde bir yol sunma borcumuz var. Bu yeni rejimde tek Suriye ile nasıl bütünleşecekleri konusunda makul olunması gerekiyor. Yani bölünmeyen bir Suriye, tek parça Suriye'ye nasıl bütünleşecekleri konusunda makul olunması gerekiyor. Suriye şunu savunuyor, federal bir sistemle Suriye olamaz. Ayrı ayrı Dürzi güçleri Dürzi gibi giyinip, Alevi Alevi gibi giyinip, Kürt Kürt gibi giyinip Suriye'de ordu olamaz. Tek bir yapı olacak. 7 aydır iktidardalar. Bu çıkarları birleştirmeye çalışıyorlar. Bu sdg için çok zor bir konu. Bunun farkındayız. Mart ayında bir anlaşma vardı. Hatırlayın, onu da çok konuştuk. Gittiler. Onlar evet uğraşmayın bizimle, biz size katılacağız. İşte şunu yapacağız, bunu yapacağız demişlerdi. İlkesel mutabakata vardılar. İşe yaramadı. Neden işe yaramadı? Çünkü herkes ayrıntılar belli olmadan acele bir mutabakata vardı. Ayrıntılar önemlidir. Şimdi ayrıntıları netleştirme, herkesi bir araya getirme. Çocuk parkındaki çocuğa hadi artık deme vakti. SDG Amerika'nın kendine borçlu olduğunu düşünüyor. Amerika ise size makul davranma konusunda borcumuz var. Ama siz makul olmazsanız başka alternatifler gündeme gelir diyor. Bir cümle daha sonra Eray Güçler'deyiz.
Şunu da söyleyeyim. Eğer anlaşmazsanız sonsuza kadar dadılığınızı yapmayacağız. Şimdi F-35'lerle ilgili falan filan, CAATSA ile ilgili de bir şeyler de var. Sizin cümlenizi merak ettim. Onu duyayım, ondan sonra TB2'leri falan övmüş, bir şeyler söylemiş yine.
Evet.
Neden önemli saatler?
Evet, şimdi efendim bu 246 yıllık bir projedir. Yani siyasal Kürtçülük üzerinden şiddet üretme. Bizim yaptığımız araştırmalarda 1779 yılında Vatikan'da bir Gregorian papazın Erbil'le görevlendirilmesiyle başlayan bir süreçtir. Şimdi yani bu süreç içerisinde adım adım işte dört parçalı bir Kürdistan, teröristanın kurulması projesi 246 yıldır sürdürülen ve süregelen Batılı ve ABD'li güçler, ABD ve Batılı güçler tarafından Rusya dahil süregelen çok uzun bir süreç. Şimdi ilk defa bakın ABD dışında Rusya dahil hiçbirisi bu kadar net bir şekilde PKK, YPG'dir, SDG, PYD'dir, PYD, YPG'dir, YPG, PKK'dır demiyor.
Yok.
Yani ilk defa bakın.
Evet.
Şimdi bu neticede aynı zamanda hem diplomatik hem de siyasi bir figür. Yani bu saatten sonra hayır ben bunu demedim filan deme şansı da yok. Dese de bir anlamı yok çünkü çok açık ve net.
Yok, üstüne vura vura demiş ya.
Çok açık ve net. Yani uluslararası ortamda artık Türkiye bunu sadece ABD'ye değil bütün diğer Avrupa ülkelerine de bakın çok net bir şekilde bunu masaya koyar.
Bir kez iki kez de değil yani.
Yani bugün Avrupa'da PKK'yı, PKK diasporası oluşturmaya çalışan yapılara mücadelede de çok net bir şekilde ortaya koyar. Şimdi demin tabii aramızda böyle bir şey oldu. İyi bir tartışma konusu oldu aslında. Samimi mi değil mi konusu. Yani ben de aynı tekrar edeceğim. Yani neticede ABD'nin şu an bu şekilde davranması Türkiye'nin milli güç kapasitesinin bir sonucudur.
Kesinlikle.
Evet, bunu böyle davranmak zorunda. Yani PKK bu silahları yakmak zorunda. Bir kere bunun adını koyalım. Bu Tom Barrack'ın bu açıklamaları 246 yıllık benim <laughs> tespitim belki daha bile derin olabilir. Projenin, stratejinin kırılma noktasıdır bakın. Çünkü bir büyükelçidir, özel temsilcidir. Hem siyasi hem de ABD yönetiminin çok önemli bir aktörüdür. Yani artık bu tarihe geçti, kayda geçti ve neticede yıllardır Türkiye'nin ileri sürdüğü tezler kabul gördü. Ve resmen aslında bir yani küresel gücün siyasi temsilcisi tarafından da evet bu şekildedir, doğrudur diyerek de tasdik gördü. Yani bu gerçekten ben bu gece bu saatte bunları konuşmuş olmak çok heyecan verici.
Kesinlikle. Hatta şöyle değil miydi Eray Beyciğim?
Bakın çok çok heyecan verici yani.
Şimdi biz muhataplarımız Amerikalılara yüz yüze ya da bir yerlerden mesaj verirken diyorduk ki ya PKK'yı siz terör örgütü diyorsunuz, burada da silah veriyorsunuz. O da diyordu ki o PKK değil, onun adı sdg.
Evet.
Hatta bir komutanları, bir generalleri açık bir alanda çekilmiş anlatıyordu zamanında. Diyordu ki ya orada biz biliyoruz bunların kim olduğunu ama bunlar da şöyleler böyleler. Dedik ki bir şey olsun, ismini koyalım da dışarıya iyi anlatılsın. O komutanın adını hatırlamıyorum. İşte bir yerden diyelim ki demokrasi ekleyelim.
Evet, hatırlıyorum.
Suriye'yi de koyalım ki oralı oldukları bilmem ne olsun. Hadi Suriye demokratik güçleri dedik diye ürettikleri bir şey.
Evet.
Şimdi diyorlar ki yok canım, biz onun zaten ne olduğunu biliyorduk. PKK YPG'dir, YPG SDG'dir, öyleyse de SDG de PKK'dır falan.
Ya bu tabii açık konuşmak gerekirse başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Türkiye'nin, yani Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde temsil edilen milli iradesinin de dış politikadaki çok önemli başarısıdır yani. Hiçbir güç bu adama bunu bugüne kadar söyletemezdi. Bakın ilk defa bunu çok net bir şekilde söylüyor.
Kesinlikle.
Altını kalın kalın çizmek istiyorum. Yani bu çok tarihi bir söylem. Asla unutulmayacak bir söylem. Kayda girmiş bir söylem. Bakın bu domino etkisiyle şimdi anlatacağım bazı hususları da tetikleyecektir. Yani nedir şey? Birincisini söyledim. Özellikle Avrupa'da oluşan PKK yuvalanmasına karşı Türkiye'nin elini çok net güçlendirir. Siz ne diyorsunuz? PKK işte PKK, PKK terördür. Bakın ABD de bunu kabul etti. Artık siz de bu noktada terör örgütü olarak buna davranmak zorundasınız. İster PYD'li olsun, ister YPG'li olsun, ister PJAK'lı olsun, ister PÇTK'lı olsun, ne olursa olsun. İçinde PKK artık bu KCK vesaire bağlamında bütün bileşenler ve aparatlar artık terör örgütüdür. Yani Irak bunu büyük bir ihtimal çok yakında terör örgütü listesine alacaktır. Yine Avrupa devletlerinde de bir takım bu noktada gelişmeler olacaktır. Ama asıl tabii bizi yakinen ilgilendiren yani şu söylemler çok ümit verici söylem. Çünkü ben her zaman ABD ile Türkiye ilişkilerinin geçmiş tarihine baktığımda hani kaygan zeminlerde tüccar mantığı çoğu zaman emperyalist bakışla Türkiye ile olan ilişkilerini yönlendirip yönettikleri için hakikaten bugüne kadar tonlarca silah, cephane, malzeme verip başımıza bela eden bu gücün artık bu noktaya gelmiş olması çok önemli. Bundan sonraki süreçte de artık PKK'nın dağılması, ben de senin şimdi söylediğin eğer gerçekten samimilerse kaçınılmazdır. Bakın şimdi bu başka ama bir müsaade edersen biraz konuşmak istiyorum.
Kesinlikle. Estağfurullah, estağfurullah lütfen.
Hani bu hiç beklediğimiz bir şey değildi yani.
Tabii tabii.
Hep, yani önce onu söyleyeyim. Ve bunun olması gerçekten Türk devletinin dış politikadaki başarısıdır. Çok önemlidir. Bu anlamda şimdi bakın burada hani demin anlattık ya bazı aktörleri, işte Pentagon olsun, Pentagon, İsrail, İran, Avrupa istihbarat örgütleri, özellikle İngiltere bakın. Mesela o görüşmede, Şara'yla görüşmesinde İngiltere yoktu. Şimdi bu çok önemlidir yani. ABD'nin İngiltere'yi Orta Doğu'dan dışladığının da bir işaretidir bu. Normalde İngilizler her yerde olur. Ama Fransızlar var. Yani bu dikkat çekici bir ayrıntıdır. Dolayısıyla burada demin de ifade ettiğimiz gibi Türkiye'nin aslında bu terör örgütünün arkasındaki yapılarla mücadelesini de kolaylaştırır, elini güçlendirir. İsrail üzerinde elini güçlendirir. Yani İsrail'in de bu noktada ABD'nin söylemi dışında bir hareket yapması mümkündür bakın. Ama neticede gücü azalmıştır. Gücü zayıflamıştır. Türkiye'nin bu noktada eli ve gücü güçlenmiştir, artmıştır yani. Yani bunu çok net söyleyebilir. Yani bugün şu konuşmalar, şu ifade edilen hususlar hakikaten sürecin olumlu anlamda kırıldığı anlardır, kırıldığı dakikalardır, saatlerdir yani. Yani bu çok çok önemlidir. Hani dolayısıyla artık gerçekten yeni bir sayfa açıldığını söyleyebiliriz.